Matematik severler merhaba. Trigonometride uzunlukları trigonometrik ifadeler türünden yazmakta zorlanıyorsan bu videoyu kaçırma. Çünkü bu konu sorunun en çok en çok geldiği konulardan bir tanesi. Her sene mutlaka bu tarz bir soru soruluyor ya da bu tarz bir özellik kullanılıyor. Bunu kaçırmak istemiyorsan mutlaka bu videoyu izle. Şimdi A B C D ve E F G H birer karedir diyor. E F uzunluğu bir ve G H B alfa A B C D'nin alanı ifadesinin alfa cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burası doksan eksi alfa olur. Çünkü kare olduğu için dört kenarı birbirine eşit. Aynı zamanda bütün açılar doksan derece. Alfa ile burasının toplamı doksan olacak. Ben buraya beta diyeyim ya da doksan eksi alfa da diyebiliriz. E burada doksan var. Beta ile buranın toplamı yine doksan olacak. Burası da alfa oldu. Tamam. Zaten kare olduğu için bir tanesini yazmak yeterli. E F uzunluğu bir ise içerideki karenin bütün kenarları birmiş. O zaman ben buraya x desem. Sinüs alfa eşittir x bölü bir. Demek ki x uzunluğu kesinlikle ne olacak? Sinüs alfa olacak. E peki hipotenüsleri aynı. Aynı şekilde açıları da aynı olduğu için bu dik üçgenlerin mutlaka bunlar eş üçgenlerdir. O yüzden de x'i ben sinüs alfa bulduysam bütün x'lerin karşısı sinüs alfa olacak. O zaman burası da sinüs alfa yani x. Aynı şekilde burası da x yani sinüs alfa. Aynı şekilde burası da sinüs alfa. Peki ben buraya y desem. O zaman kosinüs alfa eşittir y bölü bir. Çünkü komşunun hipotenüsü oranı yani y'nin bir oranı bana kosinüsü verecek. O zaman y eşittir kosinüs alfa oldu. Demek ki bütün y'lerde kosinüs alfa oldu. Peki burası da y kosinüs alfa olacak. O zaman karenin bir kenarı sinüs alfa artı kosinüs alfa oldu. E, alan A B C D demek sin alfa artı kos alfanın karesi demek. Açılımını yaparsam birincinin karesi sinüs kare alfa artı ikincinin karesi kosinüs kare alfa artı iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa.
O da eşittir sin alfa artı kos alfa bir geldi. Artı iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa. E şurası aslında sinüs iki alfanın açılımıdır. E o zaman alanım bir artı sin iki alfa olarak bulundu C şıkkı. Bakın arkadaşlar, sınavlarda mutlaka buradan soru gelir. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok ama öğrenciler en çok bu konuda zorlanıyor. Artı bir net. Artı bir net için mutlaka bunu öğrenin. Öğrenirseniz bana çok dua edeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.